Ben e, iç harcını sana yaptıracağım. E, hemen böyle tavuklarını falan doğrayayım.
Malzemeleri hemen sıralayayım mı Nermin'cim?
Tabii hemen malzemeleri alayım.
Lavaşta tavuk yapıyoruz.
Evet.
Nermin'in Enfes Mutfağı'nda efendim. Şimdi sırada lavaşta tavuk var. Bir su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket yaş maya, iki üç su bardağı da un.
Evet.
Değil mi? Bu lavaşımız için.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Şimdi iç harcı için efendim e, malzemeleri sıralıyorum.
Hı hı.
iki adet tavuk göğsü, iki tane kapya biber, iki tane sivri biber, bir adet kuru soğan, bir adet patates, bir yemek kaşığı domates salçası ve yine bir yemek kaşığı biber salçası, on on beş dilim kaşar peyniri, yarım çay bardağı sıvı yağ ve e, şimdi baharatlara geliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Tuz, karabiber, pul biber, nane, kekik, isot, üç yüz gram çeri domates ve yarım demet maydanoz efendim.
Çeri domates tamamen süslemesinde. Tamamen süslemesinde. Lavaşın yanına çok yakışıyor.
Ben tabii şimdi e, alayım.
Şimdi sana ben bir tava vereceğim.
Bir yandan da sen aslında neden küp küp yaptın bunu? Ee, daha böyle dilim halinde, jülyen şeklinde yapamıyor muyuz bunu?
Bunu bu şekilde daha lezzetli oluyor. Çünkü biraz lavaşı farklı kullanacağım efendim. Güzel bir sunumla hazırlayacağım. İlk başta yağsız tavamın içerisine tavuğumu atıyorum.
Ha, yağ da olmayacak.
Evet, önden yıkadık, süzdürdük. Şöyle bir yağ sonra koyacağız. Soğan girince devreye. Hemen ellerimi yıkıyorum efendim.
Ben hemen bir tatlı kaşık, buradan tahta kaşık var mıdır? Alabilirim herhalde.
Evet, alabilirsin tatlım.
Burada. Artık mutfağı yavaş yavaş öğreniyorum inşallah.
Tabii ki. Herkes mutfakta hakimdir zaten.
Ya şimdi yabancı birinin mutfağına girince biraz imtina ederiz ya.
Çabuk çözeriz.
Hani aman yok sen değilsin canım, artık evimizdeyiz burada.
Aşk olsun. Ben yabancı mıyım ya? Ben evinizin kızıyım ya.
Efendim yok, Nermin'in Enfes Mutfağı bizim evimiz gibi artık.
Canım. yedi yirmi dört. Başımın üstünde yerim var.
Hep öyleydin. Öyle.
Burayı birazdan sabunla silerim efendim.
Ah ah ah.
Şunu alayım kenara soğusun.
Şimdi e, istiridye tatlısını şerbeti soğumada beklerken buram buram kokular fırından geliyor bu arada.
Evet. Ona da bakayım.
Söyleyeyim de onu.
Oo, çok güzel kokuyor gerçekten.
Değil mi?
Birazcık bunun ayarını düşüreyim.
Bir herhalde beş on dakikayı o hazır olacak.
Şekerpare kokusu duruyor. Şimdi ben e, biraz hızlanacağım. Çünkü artık sizlere muhteşem bir masa kurmak için sabırsızlanıyorum. E, konumu tabii ki aç gönderemem.
Afiyetle yiyeceğiz.
Ben Nermin'in Enfes Mutfağım. Bu hatayı yapamam.
Ya boşnaklar böyle ama değil mi Nermin?
Evet. Evet, çok severiz ikramı.
Misafir.
Çok. Bakın şurada unum var. Hemen mayayı şöyle yarım mayayı ufalıyorum elimde. Yaş maya kullanıyorum bugün bu tarifimde ve burada ılık suyum var. Şöyle güzel bir hamur yoğuracağım. Tatlı tatlı veriyorum. Ilık su. Her zaman ılık. Çok sıcak kullanırsanız hamur olmaz. Az kullanırsanız yine olmaz. Ona göre. Tatlı tatlı. Burada da yağım var. Çok az.
Malzeme listesi ekranda. Not edin. Mutlaka efendim.
Kurumaya da kullanılabilir mi Nermin?
Kuyuma, kurumaya da olur aynen.
Kurumaya.
Zaten genelde kuru mayayı tercih ediyor hanımlar da. Neden diyeceksiniz? Yaş maya çok çabuk bozuluyor. Günü çok çabuk doluyor ama kuru mayanın öyle bir sene kadar durma özelliği var.
Evet.
Ve tuzumu ilave ediyorum. E, bence oraya artık yağ ekleyebiliriz.
Evet, biraz daha çekti gibi.
Soğanlarla kavurabiliriz artık.
Tamam. Hemen şöyle.
Bakın nasıl güzel efendim. Lavaşta tavuk için önce lavaşımızın hamurunu hazırlıyoruz. Sonrasında iç harcımız hazırlanıyor. Şimdi küçük küçük doğramış olduğumuz soğanlarla kavurabiliriz. Onu da koyalım tatlım.
Hemen, hemen ilave edeceğim.
Konuğum çok hamarat olunca ben çok az yoruluyorum.
Ya.
<laughs> Konuğum mutfağı sevince böyle oluyor.
Ya ben mutfağı seviyorum. Mutfak benim için terapi alanı efendim. Öyle düşünün mutfakta yemek yaparken.
Değil mi?
Tabii tabii kesinlikle.
Bence de herkes mutfağa girsin. Mutfak enerji atmanın en güzel yeri.
Stres atarsınız, gününüz kötü geçtiyse mutlu olursunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Ben yaptığım yemeklerle mutlu oluyorum.
Kesinlikle katılıyorum.
Eminim sen de öylesin.
Bunları doğrama imkanı olabilecek mi?
Hemen, hemen. Hiç sorun değil.
Ben elim unda. Böyle şey jülyen yapalım zaten.
Öyle mi?
Hı hı. Ben bıçak vereyim tatlım.
Ben şimdi hemen anne usulü de yapabilirim tabii bunu. Anne usulü elde de doğrayabilirim.
İstediğin gibi nasıl, nasıl rahatsa.
Bende bir şey var, alışkanlık var.
Ne?
Elimi bir şeye sürdüğüm zaman muhakkak maalesef bu çok iyi bir şey değil diyorlar. Elleri de çok kurutuyoruz bu şekilde. Ama yapacak hiçbir
Buyurun şefim.
Kolay gelsin.
şey yok.
Sağ olun.
Ben size küçük bir tahta vereyim.
Şöyle ki.
Tamam. Tamam.
Daha kolay olacak. Şimdi biberler şey yapmasın, renklenmesin.
Evet.
Ben bu arada şu ekmekleri alabilir miyim?
Burada keselim. Evet, böyle verelim. Efendim görüyor musunuz? Ekmeğin iç dokusu nasıl ayrılmış?
Ekmeğim.
Birazdan bunu dilimleyeceğim arkadaşlar. Gözeneklerini de sizlerle paylaşıyor olacağım. Mübarek çok güzel kokuyor.
Ekmeklerimizi nereye götürüyorsun?
Masaya.
Bak bak.
Masaya bırakacağım.
Gerçekten.
Ekmeklerimizi nereye götürüyorsun?
Ya da şöyle bırakayım, nasıl isterseniz.
<laughs> Ya takılıyorum, takılıyorum.
Ya lavaşı falan boş verip tencerenin tavuğun başına gidip böyle bandıra bandıra.
Acaba ay şu anda kesinlikle öyle bırak.
Böyle mi bırakmalıyım acaba?
Gözümüzün önünden gitmesin onlar.
Tamam, ben sizin karşınıza bırakacağım.
Evet. Hamurum hazır.
Takılıyorum ya.
Şöyle minik bir hamur
Vazgeçtim, ben aldım.
Vazgeçtim.
yaptım.
Baktın korktun değil mi benden? O zaman şöyle alayım ben.
Ayranınızı da alayım.
Lütfen.
Hamurum dinlenmişti. Ben bakın sizler için tekrardan hazırladım. Bu güzelce bu şekilde güzelce dinlenecek ve bu şekilde iki katı e, mayalanmış haline gelecek. Hemen mayalanmış hamurumu sizlerle paylaşayım. Of of of. Havasını alalım.
Yardım ister misin? Bana ihtiyacın var mı?
Teşekkür ederim. Emeğine sağlık.
Şunu alıyorum ben. Kolay gelsin.
Bunu koyayım. Şöyle.
Ben stokluyorum genelde biberleri, soğanları doğrayıp evde.
Merdanemi de alayım.
Çok da iyi oluyor.
Evet. Ben az ölçüler yapıyorum. Siz ölçüleri iki katına çıkartabilirsiniz. Burada e, biliyorsunuz zamanla yarışıyoruz bir yerde. Sizlere en güzel sofraları kurmak için tatlı da piştiyse onu da kapatalım.
Merdanem burada. Hemen bakıyorum ben ona.
Ölçüyü alayım.
Hemen. Ben genelde biberin içine alıyorum Nermin, şu iç kısmını.
Hamur güzel. Evet, ben de alıyorum.
Kullananlar var.
Ama çok faydalıymış.
Se- Evet söylüyorlar.
İçindeki ee, ne derler ona, tohum. Tohum çok faydalıymış.
Belki çiğden tüketince daha zevkli olabilir ama ben pişince de çok sevmiyorum açıkçası bunu.
Olmuş. Onu şerbeti de çıkartalım.
Bence gayet iyi şu anda kıvamı onun.
Hı hı. Şerbeti de bir tencerenin şey sürahi gibi bir şeyin içine alalım.
Ben şunu bir altlıkla sizin yanınıza şöyle koyayım.
Evet şöyle zaten şerbeti soğudu onun herhalde Nermin'cim.
Hı hı.
Evet evet, şerbetimizi önceden hazırladık.
Ben jülyen doğramadım. Bayağı minik minik doğradım Nermin'cim. Bir haberin olsun biberleri.
Zaten iri olsun, dişe gelsin. Çok minik olduğunda ben e, o biberin aromasını alamıyorum gibi hissediyorum.
Evet evet. Ben de ama seviyorum ya bu şekilde.
Biraz böyle dişe gelecek ya.
Ben zaten sen istiyorsun diye iri bıraktım bu arada. Normalde daha küçük küçük hazırlıyorum.
Canım. Bak sen. Hele hele hele. <laughs> Öyle olsun.
Kıyar mıyım ya ben sana? Sen nasıl istiyorsan.
Öyle olsun.
Tabii ki biz misafiriz. Misa- <laughs> Ev sahibinin sözünü dinliyoruz.
Top bende. Can, canımsın.
Çıkmıyoruz efendim sözünden.
Tatlım benim. Emeğine sağlık.
Ben sana bir gün benim dolma tarifini vereyim, yap burada. Kuru dolma.
Sen yapacaksın. Bana niye yaptırıyorsun? Kuru dolmayı sen yapacaksın.
Şerbeti böyle koydum. Rahat
Tamam.
Kuru
kullanırsın diye.
Onu birazdan sunum yapalım.
dolma be. Bir yandan da şöyle.
Benim ee, tavam. Evet, şimdi açma kısmında güzel bir lavaş açacağız. Şöyle unumu alayım kenarımdan.
Mavi yazma
Müzik eşliğinde ne
Evet.
tez solar anam, ciğerimi
kadar güzel.
Oh oh, hadi bakalım. Hamur açarken hangi şarkıyı söylememiz gerekiyor?
dağlama, mavi yazma tez solar anam,
Buyurun.
Son yirmi dakika. <laughs>
ciğerimi
Sen bunu açsana sana zahmet. Ben hemen tavamı ısıtıyorum.
dağlama. Gel bakalım canım gel.
İncecik lavaşlar pişiyor. Efendim sizler için her şeyin en doğal olsun istedik. Yoksa dediğim gibi lavaş alabilirsiniz. Marketlerde dolu. Ama biz anne usulü tavuk yapıyoruz bugün. Güzelce lavaşımızı tavada pişireceğiz. Muhteşem bir üçgen şeklinde katlayacağız.
Allah Allah.
Sonra fırına vereceğiz ama hemen çalışıyoruz. Serpil hazır mı?
Nefis kokuyor.
Hummalı en çok sevdiğim kısım. Misafir gelecek, son yirmi dakika var ve yetişmek zorundayız. Başka bir şey yok.
Şu an kendimi Ramazan ayında iftar yetiştiriyormuş gibi hissettim.
Koy. <laughs> İşte istediğim bu.
Ay, yirmi dakika sonra ezan okunacak, hadi çabuk olun diye.
İstediğim. Biraz daha, biraz daha aç onu. O kalın olmuş. Azıcık daha aç. Biraz şeflik yapayım mutfakta.
Hakikaten ya.
Süpersin bebeğim. Ver.
Bakın. Şöyle fazla ununu alıyoruz.
Zeytin yaprağı yeşil.
Döndürüyoruz. Tavayı açtık. Tava güzel ısınsın. Şu aşamada bırakırsanız lavaş olmaz. Aman. Aman biraz daha ısıtalım.
Gelsin şöyle, gel gel gel.
Yetiştireceğim. Yetiştireceğim efendim.
Büyüğünü al istersen e, Nermin'cim. Büyük olan da daha herhalde hızlı pişebilir.
Değişelim yer.
Şöyle gel.
Evet, mutfakta çareler tükenmez efendim. Oh, muhteşem.
Mis.
Lavaşım, ev usulü anne.
İncecik.
Anne usulü.
Yetiştiriyorum Nermin.
İşte, işte bunu seviyorum hemen.
Salçalarını hemen alayım mı ben? Biraz evet ilave edelim ki biraz pişsin.
Salça, domates salçası, lezzete lezzet, biber salçası.
Biber de. Şöyle.
Lez lezzete
Oldu.
Evet, çok güzel.
lezzet. Mercimek çorbamızı hemen şuraya alalım.
Kıvamı çok güzel oldu onun da.
Mercimek çorbası. Her derde deva. Of of.
Zeytin yaprağı yeşil, aman bir yar elinden. Altında kahve pişir, yandım bir yar elinden.
Çok az.
Seni bana vermezler aman da bir yar elinden. Aklım başına devşir oy, nerelere gidem elinden.
Biraz unlu atsana. Hı hı.
Aman bir yar elinden, yar eli yar elinden.
Bakın, bakın. Nasıl kabardık?
Mis.
Anne usulü tavuklu lavaş yapıyoruz. Ramazan ayında bu lezzeti hazırlamıştım. Böyle dedim ki yarın öbür gün bir televizyon programı olursa bütün Türkiye görmeli.
Kesinlikle. Çok güzel, pofidik pofidik.
Oy oy Serpil'im, hamurumuzun mayasına bak.
Çok güzel, evet.
Burada müzik eşliğinde hamur açıyoruz. Bu hamur kabarmasında ne yaptın?
Kesinlikle. Uh. Aa, çok güzel oldu. Of. Şey gibi böyle taş e, taş fırından çıkar ya böyle pideler, lavaşlar.
Evet, evet.
Pofidik pofidik.
Evet, Nermin'in Enfes Mutfağı'nda şovumuz devam ediyor efendim. Sizler için harika lezzet çemberi. Hemen nane.
Ve gelsin.
Baharatsız olmaz. Pul biber. Of of of.
Gelsin.
Biraz yağ az olmuş. Yemeğin yağlısı. Hemen şöyle hafif bir yağ gezdirelim. Oo.
Uuu.
İşte ekmeğimiz de var. Lavaş yetişmezse <laughs> ekmek yiyeceğiz.
Allah Allah.
<laughs> Tuz.
Nasıl yetişmez? Benim payım yetişti.
Tuzu.
Kendinizi düşünün.
Bak ya, bak ya.
<laughs> Ben misafirim. Kendinizi düşünün. O lavaş benim.
Karabiber. Kekik, efendim.
Gelsin, gelsin, gelsin.
Baharatların kralı. Neydi?
Isot.
Isot, isot.
Ee, yanıyor olabilir mi?
Of.
Yanıyor olabilir mi? Olabilir.
Sevgili şefimiz.
Yanıyor olabilir mi? Olabilir.
Of, Urfa'nın isotu da ne güzeldir ya.
<laughs> Hep bunlar menajerimin yüzünden. Dedi ki ev, elde açma olsun, elde açma olsun. Olmuyor işte, yetişemiyoruz da.
Ya ama bir şey söyleyeyim mi? Yüksel abi candır. O söylüyorsa bir şey dinlemek lazım.
İşte dedim zaten. Yoksa hazırı var markette. Alayım dedim.
Olmaz.
Yaparsın Nermin dedi. Yaparım dedim.
Ama sen doğalsın. Burada yapacaksın, göstereceksin.
Doğalız efendim, yapacak bir şey yok.
Tabii.
Bizim de lezzet çemberimizde doğallıktan yana. Evet.
Evet ama baksana ne güzel oldu. Mis.
Evet, ben hemen geliyorum.
Sen tabii bir de masa hazırlayacaksın ya, onun da
Masamız hazır. Çok da güzel.
süper.
Süslü süslü.
Tamam.
İlk lavaşımı şöyle yapıyorum.
Pidesi gider ha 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 nanay.
Bir üçgen elde edeceğim.
Kokusu dosta gider ha ha nanay.
Aman ya Rabbim ya Resulallah. Nasıl güzelsin sen ya. Bakın, bakın. Of.
İşte gül topladım.
Nerede benim tereyağım? Nerede benim reçelim, balım, kaymağım?
Çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Of.
Bal, kaymak, reçel. Aman Allah'ım.
Biliyorsun Yüksel Bey bu işi. Biliyorsun, hayranım sana. Oh oh. Gözlememiz şişti. Balon balon. Bakın efendim ya, şu görüntüye hayranım. Ramazan ayında şöyle şişiyor ya. Yani nasıl güzel. Ekrana inanmıyorum. Ekrandaki güzelliğe bakar mısın? Heyecanı burada yaşıyoruz.
Evet.
<laughs> Çok güzeliz ya. Yumuşacık. Lokum.
Ya küçükken bir yanım var. Annem, e, tabii biz çok erken yaşta oruç tutardık. Tuta, dayanamazdık ya.
Evet. Evet.
Gider gelirdik, Allah'ım günah mı acaba koklama <laughs> falan derdik. Kendimi yine öyle dejavu yaşıyorum. Yine öyle hissettim.
Züheyya, orucun bozulur mu anne?
Ay ay ne çocuk aklı, ne safmışız ya.
<laughs>
Çok orucun bozulur mu koklarsan falan diyorduk.
Bir de şimdiki nesili görseniz takla attırırlar bize.
Ay. Vallahi.
Biz çok böyle mahalleyle büyümüşüz.
Evet.
Son kaç dakika? Hemen bir tanesini yapalım. On üç.
Ya çok çok güzel ya.
Okey. Hemen başlıyorum.
Mis. Bu arada tavuk şahane oldu.
Bu lavaşlar hazır olsaydı şimdiyece yapmıştım. Çeksene bunu Serpil <laughs> onun altından. Hemen hazırlıyorum. O pişti.
Pişti pişti.
Çünkü fırına da vereceğiz bir beş dakika.
O zaman hemen fırınımız sıcaksa verelim mi?
Hemen alalım. Fırın yok. Burada şekillendireyim.
Tamamdır. Şöyle.
Oo, nasıl kokuyor aman ya Rabbim.
Ben çok seviyorum baharatlı olan tüm yemekleri. Ete baharat çok yakışıyor. Kim ne derse desin.
Evet.
Hiç bırakmamak lazım.
Şimdi şekile bakın. Ortaya koyuyorum. Nasıl güzel bir koku aman ya Rabbim. Ya Allah'ım hamdolsun verdiğin her türlü nimeti. Bunu buraya koyduk. Böyle. Böyle. Bunu üçgen şekline katladık.
Vay.
Tabii lavaş çok sıcak.
Çok güzel.
Serpil tepsimi alayım hemen.
Hemen ben alıyorum tepsiyi.
Of.
Şöyle.
Tam Ramazan ayı yemeği. Kaşarı koymayı unuttum.
Kesinlikle.
Öbürküne koyacağım. <laughs> Onu gönderelim.
Hiç sorun değil. Ben zaten e, sevmiyorum peyniri.
Onu onu alayım mı?
Bu sanırım Allah'ım ya Rabbim beni çok seviyorsun.
Gerçekten mi? Aa, ne güzel.
Vallahi billahi.
Alayım hemen onu. O bence iyi.
Tam benlik oldu bu.
Yanacaksın, dikkat et.
Lekelendim. Olsun.
Hiç sorun değil. Ben bekliyorum şefim.
Yem, mut.
Alayım hemen diğerini de.
Evet. İkisini hazırlayalım hemen.
Kesin.
Diğer ikisini de sonra pişiririz.
Evet. O keskin kokusu vardır ya böyle rahyası her yere yayıldı.
Kaşarını unutma. Gel.
Evet işte kaşarı ilave ettik.
Koyuyoruz böyle. Kaşarı koyuyoruz.
Kaşarsız olan benim. Ben çok sevmiyorum böyle sıcak yemeklerde peyniri, erimiş peyniri.
Şöyle yapalım.
Eline sağlık.
Of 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 of.
Çok güzel.
Çok güzel bir yemek. Ana yemek efendim.
Gelsin.
Bir tane daha koyar mıyız yanına? Bence geliyor. Bakın bakın nasıl güzel.
İstemiyorum.
Geliyor efendim.
Üzerine herhangi bir şey sürecek miyiz?
Tatlı şerbetimiz var.
Ee, bunun bir, üzerine bir şey sürecek miyiz?
O hazır zaten.
Yok, bu böyle fırında birazcık kaşar eriyecek.
Sürüyoruz.
İçine kaşar koyduk ya. Fırına verelim onu biz.
Bence hazır.
Hı hı.
Şöyle nefis görünüyor her şey.
Oh, çok güzelsin.
Mutfağa da bayıldım.
Ah. Lavaşlı tavuk tam böyle e, Ramazan ayına yakışır bir tarif. Şurada benim bir ahşap sunumluğum var, onu alacağım. Domates alabilir miyim, maydanoz?
Aa, onları götürdüm, getireceğim.
Fırınım da açık kaldı, onu da kapatalım.
Ben fırını hemen kapatıyorum.
Bu yeterli mi Nermin? Bence yeterli.
Hiç panik yapmayınız efendim.
Yeterli.
Şöyle kapaklı fırınımızda.
Öyle. Domates ve maydanozu da aldık mı?
Getiriyorum, hemen getiriyorum. Şimdi bunu bırakayım.
Evet.
Şahane görünüyor.
Canlı yayın efendim. Her şey canlı canlı sımsıcak. Her şey karşınızda. Gizli saklı bir şey yapmıyoruz. Şöyle. Of. En sevdiğim yemek. Çok da hafif oluyor. Oruç açmak için ideal, sahur yemekleri için ideal. Bakın bunları şimdiden not edin. Planlamanızı yapın. Sonra Ramazan'da böyle kalıyoruz. Diyoruz ki ne yapacağım? Bugün ne yapacağım? Bugün ne yapacağım? Bugün ne yapacağım derdine son veren program. Nermin'in Enfes Mutfağı her gün karşınızda efendim artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.